Hazır mısın?
Ben hazırım. Sen hazır mısın?
Hazırım, elimi tut. Canım karım.
Rüzgar.
Ada oldu.
Oldu. Olacak tabii. Ben sana demiştim Rüzgar.
Ada, ben şimdi sana bir şey soracağım.
Evet, evet, evet.
Allah'tan gelmişim. Yoksa burada yalnız kalacaktım bak.
Aman ne iyi ettin, ne iyi ettin. Çok iyi ettin, süper oldu. Hiç sorma.
Ne oluyor ya?
Şu dağ evindeki saçmalıktan bir daha yaşamak istemiyorum. Ben yatakta yatacağım. Sen de yatak dışında nerede yatmak istiyorsan yatabilirsin. Hatta al bunu da.
Günaydın.
Sana da.
Bugün nasılız?
Aynı. Sen.
Vay be, Tuğçe Hanım'a bak. Bana nasılsın anlamına gelen bir cümle kurdu. Yani gerçekten şaşkınım, bayağı şaşkınım.
Ay uzatma Rüzgar.
Yani benim uzatmaya hiç niyetim yok çünkü senin aksine ben aynı değilim.
Ne demek oluyor?
Şu demek oluyor sevgili ya da eski sevgili mi desem. <laughs>
Ne yapıyorsun sen benim parmağıma ya?
Parmağınla işim yok güzelim, parmağını alabilirsin. Ben bunu hak eden birine verme kararı aldım. Yani gerçekten hak eden birine verme kararı aldım. O yüzden aramızdaki her şey bitti.
Sen. Sen. Beni terk mi ediyorsun?
Evet, seni terk ediyorum. Ne oldu, şaşırdın mı? Yani benden böyle bir davranış beklemiyor muydun?
Kesin bitti mi peki yani? Kesin bilgimi yayalım mı?
Bakıyorum bayağı sevindin ya. Sana böyle bir rahatlık falan geldi ha?
Ne alakası var canım? Bana bir rahatlama gelecek olsa ben senden ayrılırdım değil mi? Şu an farkındaysan sen benden ayrılıyorsun.
Değil mi? Değil mi? Tabii yani haklısın. Yani rahatlanacak bir durum yok çünkü minik sırrımızı saklamak için bir sebebimiz kalmadı zaten değil mi? Hı? Videoyu diyorum.
Bir dakika. Ne saçmalıyorsun sen Rüzgar? Bir saniye dur.
Yani diyorum ki minnak sırrımızı saklamamız için bir sebep var mı? Bana bir sebep bulsana. Hadi bekliyorum. Evet. Bekliyorum. Bulamadın.
Sen beni tehdit mi ediyorsun yine?
Ya durum tespiti yapmayalım ama artık ya. Lütfen gerçekten bak ben bu durumlardan çok sıkıldım artık. Ama istersen gerçekten sana bir sebep verebilirim. Hazır mısın? Beni grafik departmanının başına koyacaksın. Konu kapandı. Öptüm.
Tuğçe Hanım'ın hiç şansı yok diyorduk. Bu terk etmiş.
Tuğçe ağlıyor mudur acaba?
Hiç zannetmiyorum.
Rüzgar Tuğçe'yi terk etmiş, duydun mu?
Evet, duydum, çok şaşırdım.
Ne bu? İşi gücü bırakmışlar oturup dedikodu yapıyorlar. Verme şunlara kahve, içmesinler.
Aynen kanka. Bugün ofisçi dedikodu network'ünde yeni bir hareketlilik söz konusu.
Kız biri falan mı öldü, haberimiz yok?
Yok be kızım, yeni bir ofis aşkı çıkmış belli, baksana.
<laughs> Ya da birileri ayrılmış.
<laughs> Yürü sus be.
Dünyanın sonu, dünyanın sonu. Kızlar, kızlar. Dünyanın sonu geldi. Rüzgar Tuğçe'yi terk etmiş.
Aa.
Fena, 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 fena. Aman.
Şey dedi, Tuğçe Rüzgar'ı terk etmiş dedi. Dili sürçtü onun, şey o takıldı o. Öyle demek istedi.
Kanka nasıl ya? Ters söyledi herhalde.
Bundan sonra haftalık alalım gider fişlerini çalışanlardan, tamam mı? Notlarını al.
Bora, 2 dakika vaktin var mı?
Tuğçe. Tamam, geliyorum. Sakin ol.
Tamam.
Tamam Gamze, uğrayacağım yanına. Tamam. Başla sen.
Teşekkürler.
Evet Tuğçe, seni dinliyorum.
Şimdi bizim bu hafta yönetim kurulu toplantımız var ya Boracığım.
Evet, var.
Hı. Ben orada bir şey önermek istiyorum da önermeden önce sana bir söyleyeyim dedim.
Tabii ki. Nedir Tuğçe? Seni dinliyorum.
Rüzgar'ı grafik departmanımızın başına önereyim diyorum.
Güzel.
Ha?
Güzel, çok güzel.
Nasıl fikir?
Allah Allah ya. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Ha? Bence de çok iyi olur.
Ve hayırdır Tuğçe?
Ha.
Hayırdır? İlk önce Ada, asistanın, sonra Rüzgar, erkek arkadaşın. Ne oluyor? Yani sen bu şirket içi pozisyonlara ne zamandır bu kadar ilgilenir oldun? Merak ettim. Ne?
Şundan dolayı Rüzgar çok gelişti biliyorsun. Ve de bu pozisyonun onun motivasyonuna iyi geleceğini düşünüyorum. Yani böyle itici bir güç olacağını düşünüyorum. Hakkı yani. Hakkı bence. Hakkı.
Anlıyorum. Yani katılıyorum. Rüzgar başarılı bir adam, evet. Eğer grafik departmanlığı başkanlığı pozisyonu boş olsaydı benim de aklıma gelecek ilk isim Rüzgar olurdu. Ama değil. Alp var. Alp başarılı, çalışkan, azimli bir adam. Yani elinden bir şey gelmez. Başka bir şey var mıydı?
Yok, yok. Yok, başka bir şey yok. Ben öyle paylaşayım dedim.
Güzel.
Aklıma geldi. Geliyor benim aklıma arada öyle.
Evet.
Aklıma fikir gelince diyorum Boracığımla paylaşayım.
Saçın ne güzel olmuş.
Ha, teşekkürler. Sağ ol.
Hadi önüne bak. Hadi bakalım.
Allah kahretsin, ne yapacağım?
Gamze, aldın mı notlarını?
Şişt. Ya sen ilkokul çocuğu musun? Ödüm koptu.
Sen de benim gözlerimi kamaştırdın.
Bakma o zaman, kör olursun.
<laughs> Ya bir şey diyeceğim. Senin bu komik hallerin yok mu? Ben bunları her zaman çok sevdim biliyor musun?
Ya çekil git yanımdan, çekil ya.
Dur Ada, Ada, Ada. Bak bir şey diyeceğim. Ada bak bence biz ikinci bir şansı hak ediyoruz.
Anlamadım pardon.
Seni çok özledim.
Yuh ya. Yuh ya rezil. Tüh suratına senin yuh. Celal'den raporu gelsin seni boşayacağım Rüzgar. Tamam. Öyle özledim özledim ayağı yapma bana.
Hayır, hayır boşanmayacağız.
Hı.
Ben Tuğçe'yi terk ettim. Aramızda artık hiçbir engel kalmadı. Ben eski günleri geri istiyorum Ada.
Bence sen dayak istiyorsun.
Tamam döv beni. Okey benim için sıkıntı yok. Ben çok büyük bir hata yaptım. Sen beni seviyordun.
Şimdi Tuğçe'nin sevmediğini anlayınca ne dedin? Adaya geri mi döneyim dedin? Ona mı yanlayayım dedin? Ne dedin?
Tuğçe umurumda değil. Gerçekten Tuğçe benim umurumda değil. Ben sabah uyandığımda o mutfaktan gelen ekmek kokusunu özledim. Banyoda yan yana duran diş fırçalarımızı özledim. Bana bir şans ver.
Ben sana bir değil, bin şans verdim. Ama sen hiçbirini kullanamadın.
Senden vazgeçmeyeceğim.
Çık git. Çekil. Yürü Rüzgar. Git hadi, hadi. Rüzgar Bey gidin. <laughs> Rüzgar Bey oldu. <laughs> Bu ne ya? Ne ya? Tuğçe Hanım. Tuğçe Hanım.
Ay açtım.
Alo.
Alo. Alo Alp Bey, müsait miydiniz acaba?
Buyurun.
Ben Tuğba Bonbon. Bonbon İnsan Kaynakları Danışmanlık'tan arıyorum sizi.
Bonbon mu?
Bir adet senior grafiker pozisyonumuz açıkta da maaşı da 30.000 TL. İlgilenir miydiniz acaba?
Ben çalıştığım şirketten çok memnunum. Ayrıca başka bir insan kaynakları şirketiyle çalışıyorum. İlginiz için teşekkür ederim.
Ama Alp Bey.
Tuğçe Hanım. Tuğçe Hanım duyduklarım doğru mu?
Ne duydun? Açıklayabilirim ben. Ne duydun ki sen?
Daha neyi açıklayacaksınız Tuğçe Hanım? Rüzgar her şeyi anlattı bana. Şirket çalkalanıyor. Ayrıldığınızı herkese yaymış.
Bir de herkese yaymış mı pislik?
Aa, pislik mi?
Pislik.
Şşt! İnsan sevdiğine pislik der mi?
Der tabii. Eğer terk ettiyse der. O beni terk etti şu an farkındaysan.
Terk etti. Terk etti ama bana anlattı niye terk ettiğini. Ben her şeyi biliyorum Tuğçe Hanım.
Ne anlattı?
Size aşık olduğunu anlattı. Aşkına siz karşılık vermemişsiniz. Öyle düşünmüş o. Erkeklik gururu zedelenmiş. O yüzden sizi terk etmiş. Öyle dedi bana.
Böyle mi dedi gerçekten?
Ne dedi? Böyle dedi.
Ama bana beni daha fazla görmek istemediğini söylemişti. Hem siz bu ara pek bir sıkı fıkı oldunuz Rüzgar'la. Ben orayı anlayamadım. Tam orasını tam anlayamadım.
Tuğçe Hanım, insan tanımadığı insanlara en derin acılarını daha rahat anlatır. Tabii. Ama siz merak etmeyin. Ben sizi barıştıracağım. Tabii. Ben de o iş.
Nasıl?
Evet. Başka bir fikri olan yok mu?
Bora Bey, bence kara delikleri konu alalım.
Kara delikler. Evet arkadaşlar, hepimiz dikkatli dinliyoruz kara delikleri.
Evet yani.
Buyurun. Buyurun Evren Bey. Buyurun.
Böyle evrende olan, yaklaşan her şeyi içine çeken, patlamış, sönmüş yıldızlar.
Evren Bey astrolojiden astronomiye mi terfi etti? Benim haberim yok.
Ya o terfi dönemi.
Ha.
Evren'in terfi dönemi. Şimdi kıyafetler falan da onda da bir terfi yaşandı. Sana ne oluyor Evren? Ne oluyor sana?
Benim bir fikrim var. Benim bir fikrim var.
Evet Ada. Seni dinliyoruz.
Fikrim şu. Stresle baş etmenin yolları.
Ya bin kere yapıldı Ada ya.
Patronum beğenmedi.
Bir bin daha yapılsa bence okunur.
Tuğçe Hanım, şunu üzülerek söylemek istiyorum ki haklı.
Fakat Adacığım yani bana sorarsan bence bu tek cümle olmalı. Yani hayatınızda size stres kaynağı olan insanları direkt hayatınızdan çıkarın. Bitti gitti.
Başka bir fikri olan var mı?
Bakayım. Baktım yok yok, fikirler tükenmiş bitmiş. Bora Bey, ben fikrimde ısrarcıyım.
Evet Ada. Toparla. Toparla.
Hemen hemen toparlıyorum. Şöyle şöyle demek istiyorum. Diyorum ki bu yolları deneyelim. Tecrübe ederek. Tabii. Ne yapıyoruz biz? Oturduğumuz yerden çat çat çut çut yazıyoruz, bu kadar. Arada bir arama motoruna stresten korunmanın yolları yazıyoruz. O da bize ne diyor? Did you mean diyor. Bak ya! Stresten korunmanın yollarını ararken insan daha çok stres oluyor. Ay ben anlatırken stres oldum ya.
Ada ben sana toparla diyorum, sen daha çok dağıtıyorsun, farkında mısın? Neyse. Neyse. O zaman şöyle yapalım. Ada, Sen bana şu stresi azaltmak için yapılan şeyleri bir listele bakalım. Ben bir göreyim, tamam mı? Onun üzerine konuşuruz sonra.
Tabii tabii liste hazır. Listeyi ben hazırladım. Hatta şöyle yapalım. Ben, siz, Tuğçe Hanım ve Rüzgar gidelim bu yolları deneyelim. Tecrübe edelim. Denemekten zarar gelmez. Bakalım bakalım strese neler iyi gelirmiş. Değil mi? Değil mi?
Di yapalım.
Değil.
Dediğin gibi yapalım. Biz bir tecrübe edelim. Bu dörtlü yapalım bunu. Evet, toplantı bitmiştir arkadaşlar. Buyurun. <clears throat> Buyurun. Şimdi bunlar boks yapacaklar, streslerini alacaklar ve barışacaklar ha. <laughs> Yani ben bu plana dahil olduğuma inanamıyorum Ada.
Of Bora Bey, tartışmak mı istiyorsunuz? Canınız tartışma mı çekti?
Yok, yok Ada. Canım fena halde Çin yemeği çekti. Malum senin sayende boks yapacağız, bari açı açına yapmayalım. Bir şeyler yememiz lazım.
Ay Bora Bey, yemek dediniz beni benden aldınız şimdi. Bora Bey şurada ileride İtalyan restoranı vardı, oraya mı gitsek? Hadi gidelim.
Hayır Ada, hayır. Benim her zaman gittiğim Çin restoranına gideceğiz, tamam mı?
Hayır, İtalyan yemeği yiyeceğiz.
Hayır diyorum Ada, bak senin içinde bir değişiklik olur, tamam mı? Çin restoranına gideceğiz.
Tamam. Taş makas oynayalım. İyi olan kazansın. Hadi.
Yani sen hep böyle inatlaşacak mısın benimle? Bıktım ben senin bu inatlarından gerçekten.
Bora Bey, ben artık sizin asistanınız değilim.
Ne?
O yüzden sizin söylediklerinize uymak zorunda da değilim ben.
Ama ben senin hala patronunum. Bu şirketin de sahibiyim.
Aynen, hadi başlayalım. 3 olan kazanır.
Rezil ediyorsun beni peki. Hadi gel.
Hadi. 1, 2, 3. <laughs> Kestim, kestim, kestim. 1-0. Bu oyunda iyi olduğumu söylemiş miydim? Şimdi söyledim.
Göreceğiz. Göreceğiz. Göreceğiz kim daha iyi. Hadi. 1, 2, 3. Ya işte bu oyun böyle oynanır. Yani senin bu kadar tahmin edilebilir olman hiç yakışmadı biliyor musun? Hadi. 1, 2, 3.
<laughs> Kaç?
2, 1.
2-1.
1, 2, 3. <laughs> Ya öyle gülünmez, böyle gülünür. Devam et. 2, 2. 1, 2, 3.
Ama böyle olmaz ki Bora Bey, açlıktan öleceğim valla.
Bence de Ada.
Yoruldum.
Ben de yoruldum.
Ahmet Bey'in siparişi.
Ben iletirim.
İyi günler.
Teşekkürler. Tabii ya. Benim çok iyi bir fikrim var.
Ne?
Heh. Heh, güzel.
Bravo.
İşte.
Tamam, şimdi benim siparişimi verelim.
Tamam.
Bir tane noodle. Evet.
Hı.
Bir tane de edamame. Bravo. Tamam. Gerçekten de çok akıllıca bir hamleydi. Tebrik ederim. O zaman yemekler gelirken biz de yukarıda konuşalım hadi hadi.
Siparişimiz alındı. Bora Bey siz yukarı çıkın. Zaten hemen gelecek. Yerken konuşuruz.
Peki, tamam. Bekliyorum.
Hadi bakalım. Ay ne güzel, ne güzel. Cam tavan. <laughs> Bora Bey nasıl buldunuz?
Ateşe körükle gidiyormuşuz gibi geliyor bana biraz Ada.
Siz bana güvenin. Siz bana güvenin Bora Bey. Halledeceğiz. Çok işe yarayacak, göreceksiniz.
Göreceğiz, göreceğiz ama tam senlik bir hareket biliyor musun? Yani ben 40 yıl düşünsem bir çifti barıştırmak için boks salonuna getirmek aklıma gelmezdi.
Şimdi planımızı başlatalım. Yumruklar atılsın, sinirler yatışsın, aşk depreşsin.
Ya hoş geldiniz, gelin. Gelin arkadaşlar, gelin.
Ben kuruluyorum o zaman, çekime başlıyorum.
Yok, yok, çekim mekim yok, hiçbir şey yok.
Şey, yani salonun sahibiyle röportaj falan bir şeyler.
O da yok.
Niye geldik o zaman buraya ben anlamadım ki.
Tabii ben açıklıyorum. Şimdi biz toplantıda ne konuştuk? Öfke, sinir, stres değil mi? Değil mi? Şimdi bu öfke, sinir, stresi burada bırakıp gideceğiz. Yani gidecekmişiz, değil mi?
Bora Bey biraz dümdüz anlattı. Öyle değil, ben anlatayım hemen. Şimdi bizim patronumuz Bora Bey. Bora doğru söz, koskoca Bora doğru söz. Her zaman ne der?
Nedir?
Ne der?
Ay ne der ya çok şey diyor ne bileyim.
Gözlem. Gözlem, gözlem, gözlem der.
Öfkeden arınmanın yollarını ilk önce kendi üstümüzde göreceğiz, gözlemleyeceğiz, deneyeceğiz, deneyimleyeceğiz. Ondan sonra yazıya dökeceğiz arkadaşlar.
Nasıl yani? Dövüşecek miyiz?
Yok artık.
Var artık, var artık. Ben sana kıyafet getirdim. Adada Tuğçe'ye. Hadi.
Hadi.
Hayır.
Hadi yürüyün.
Yok.
Alır mısın?
Hadi, hadi kıyafetleri değiştir.
Alır mısın? Alır mısın yanına? Gel bakalım.
Kız yürü.
Gel bakalım. Gel, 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 gel.
Tuğçe Hanım yürüyün. Hadi yürüyün bakayım ya.
Korkma oğlum, bir şey olmaz lan.
Gel, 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 gel. Hadi, hadi Tuğçe Hanım. Hadi Tuğçe Hanım ne duruyorsunuz? Size söylenen yalanları düşünün. Yapılan haksızlıkları düşünün, tamam mı? Ne olacak onlara? He? Göz ardı mı edeceksiniz? Hayır, hayır. Size ezip geçmelerine izin mi vereceksiniz? Hayır, hayır. Tabii ki de hayır. Vurun ona. Ağzına burnuna vurun, vurun, vurun. Kırın ağzına burnuna. Hadi vur, hadi vur kızım. Hadi.
Öyle arkanı dönüp gitmek kolay.
Böyle ya. Ver.
Şş, bana bak, ne oldu? Zoruna mı gitti? Ha? Şş, bir şey diyeceğim sana. Sen mi ikna ettin adayı bizi barıştırmaya?
Isın biraz, ısın.
Ha? Kız da şaşırdı tabii.
Isınıyorum, ısınıyorum.
Koskoca Tuğçe Dikman köpek çektiği sevgilisiyle barışmak istiyor. E tabii aramızdaki o muhteşem sırrı nereden bilecek? Bilemez ki harbiden. Sır demişken ne oldu bizim iş?
O iş olmuyor.
Aa! Aa! Oldur o zaman.
Alp var diyorum. Başında Alp var.
E kurtul o zaman.
Nasıl kurtulayım?
Neyse. Hadi. Benim neden burada olduğumuza dair en ufak bir fikrim yok Ada.
Ya stres atmaya geldik dedim ya. Siz beni dinlemiyor musunuz? Duymuyor musunuz Bora Bey?
Duyuyorum, duyuyorum.
Dinlemiyorsunuz. Yok yok dinlemiyorsunuz. Belli, belli.
Duyuyorum ben seni. Hadi, hadi. Madem stres atmaya geldik hadi. Dökül. Dök içindekileri. Hadi.
Bana emir kipiyle konuşmayın Bora Bey. Ben sizi affedeceğim dedim ama tekrar asistanınız olacağım demedim. Tamam mı?
Oo, sen neden bu kadar sinirlisin ya? Tamam. Hadi stres atıyoruz madem. Susma, konuş. Konuş hadi, bana Meltem'den bahset. Ha?
Madem susuyorum nereden çıkarıyorsunuz bunları? He?
Ama bak, Meltem deyince bile gözlerinden ateş çıkıyor Ada. Tamam. Ne istediğini söyle bana.
Söylüyorum ama duymuyorsunuz, duymuyorsunuz. Hiçbir şey duymuyorsunuz Bora Bey, hiç.
Duyuyorum. İleri gittiğimi düşünüyorsun ve benden bir özür bekliyorsun. Doğru duymuş muyum?
Beni bu kadar önemsemeyin Bora Bey. Bir çalışanınız yani. Bu kadar önemsemeyin.
Söylerim bak, her şeyi söylerim.
Yeter be, yeter! Ben seni gebertmesini bilirim. Sen beni nasıl terk edersin? Ben Tuğçe Dikman'ım, anladın mı sen?
Tuğçe Hanım! Tuğçe Hanım!
Tamam, sakin ol.
Ne yapıyorsunuz siz?
Tuğçe.
Mahalle kavgasına çevirdiniz işi ya. Böyle olmaz. Biz centilmen centilmen stres atmaya geldik buraya ya.
Rüzgar. Rüzgar iyi misin?
Evren. <laughs>
Ne evreni oğlum? Bora ben, Bora.
Patron.
Çıldırtıyor beni ya.
Bora Bey bakın. Bakın çıldırtıyor dedi yani aşkından delidir. Anladılar. Aşkından deliriyorlar, anladılar.
Yok ben söyleme. Ben söylüyorum, seni geberteceğim.
Saçma sapan konuşma, ayır Ada. Demek ki neymiş? Boks salonu stres atmak için doğru bir yer, mekan değilmiş değil mi?
O zaman şey yapalım.
Heh, ne yapalım?
Centilmenlik geri boksör sarılması yapalım.
Heh, tamam. Çok güzel fikir. Gel. İttir.
Patron.
Ortada buluşsunlar hadi.
Hayır ya.
Ya beni haşat etti bu. Ben buna sarılmam. Hayır. Tamam.
Ben çok meraklıyım sana sarılmaya çünkü.
Tamam işte sarılmayalım, ne güzel.
Hadi.
Ya ne var sarılmakta ya? Centilmenlik boksör sarılması bu.
Tabii.
Bu boksör sarılması ha?
Centilmenlik sarılması. Güzel şey. Sinir, stres, öfke hepsi gidiyor. Tamam. Deneyin. Siz de deneyin. Evet. Hadi.
Centilmenlik sarılması. Hadi kıza sarıl. Hadi centilmenlik sarılması, boksör sarılması hadi.
Hadi.
Yok abi ben almayayım sağ olun. Yok.
Yetmedi sana herhalde. Ben yok.
Hayır Tuğçe. Tamam, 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 tamam. Sakin ol, sakin ol.
Aa, Tuğçe Hanım uyudunuz mu? Tuğçe Hanım. Tuğçe Hanım kalkın, uyunacak zaman mı ya?
Ya Ada git başımdan ya.
Aa, ne demek o? Ben sizin için neler yapıyorum, sizin bana yaptığınız muameleye bakın. İyi, iyi o zaman, iyi. Siz akşam yemeğe gitmeyin o zaman.
Ne yemeği?
Rüzgarla.
Ya adamla birbirimize girdik az önce gördün. Nasıl olacak o iş?
Çok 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 basit olacak, hiç merak etmeyin. Erkekler kendilerini özel hissetmek isterler. Siz de Rüzgar'a kendisini özel hissettireceksiniz. Bu kadar. Bu kadar basit. Onun için hazırlanacaksınız, mutfağa gireceksiniz, yemek yapacaksınız. En sevdiği yemeği yapın mesela. Sarma. Sarmayı herkes sever ya. Sarma sevmeyen var mı? Siz? Onlar herkes seviyor bence şu an sarma. Ben seviyorum mesela.
Ya Bora konusunda seni dinledik, olanları gördük. Ya şimdi işe yarayacağı ne malum ya. Of.
Evet, o durum biraz karışıktı ama şu an iddialıyım. Ya Tuğçe Hanım, Rüzgar'dan bahsediyoruz ya. Ne kadar karışık olabilir ki?
Ay Rüzgar'la yemek yiyeceğime sevineceğim de aklımın ucundan geçmezdi.
Tuğçe Hanım, Bora Bey'in dediği gibi mırıl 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 mırıldanmayı bırakıyoruz. Mırıldanmayı bıraktıktan sonra kalkıp evimize gidiyoruz. Bir duş alıyoruz, güzel güzel giyiniyoruz, hazırlanıyoruz. Sonra yemek. Hadi.
Ya böyle iyi işte, buradan gideriz direkt.
Olmaz. Ne dedim az önce? Ben az önce ne dedim?
Ne? Ne dedin?
Çocuk kendisini özel hissetsin. Öyle düşünsün, onun için hazırlandığınızı düşünsün. Hatta bu da yetmez. Biz ne yapalım biliyor musunuz? Yemekte siz güzel bir fotoğraf çekilin. Salın sosyal medyaya. Salın. Ortalık alev alsın tabii. Her like mutluluklar turist. Hashtag turist. Tabii. Ya da yok. Şöyle yapalım. Arttırıyorum. Siz birbirinizi öperken bir bumerang videosu çekin.
Video deme bana. Bak bana video lafı etme artık. Bana kimse video lafı etmesin artık ya.
Oo, çıldırmış. Hadi. Heh. Ay hiç hayatınızda kapı açmamış gibi davranıyorsunuz Tuğçe Hanım.
Ay sen burada mı yaşıyorsun ya? Burası salon mu?
Kapıyı da kapatıyoruz.
Ya ben de ev deyince şey zannettim hani.
Ne zannettiniz? Şato mu zannettiniz? Ev işte, tavanı var, tabanı var, penceresi var. Aa, mutfağı bile var. Her şey var.
<laughs> Wow. Evet pencere var, birazcık oradan hava giriyor da küçücük kızım ya. Sen burada nasıl yaşıyorsun?
De haydi işe koyulalım mutfağa hadi.
İyi tamam.
Oo, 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 oo. Basalım geri, basalım geri.
Ne oldu ya?
Ayakkabılarla nereye? Geri öyle ayakkabılarla içeri girilmez.
Ay terlik mi giyeceğiz?
İnsan yaşıyor burada. Hadi terlik.
Of. İyi tamam giydim.
Şimdi ben de üstüm başımı değiştirip geliyorum. Siz bu torbaları, şunları içeriye taşıyın, tamam?
Tamam.
Başlayalım bir yerden.
Hadi.
Hadi aldık sizi şöyle. Teşekkürler.
Of. Ya bu böyle mi şimdi tam yani?
Tabii tabii.
Boyundan mı böyle?
Tabii tam olarak böyle. Neyse çok uzatmayalım. Vaktimiz çok yok.
Hı.
Siz salatayı yapmakla başlayın. O kolay. Onu halledersiniz diye düşünüyorum. Ben de ana yemeğe başlayayım.
Hı, yaparım. Ne yapıyoruz biz bunları şimdi? Önce doğruyor muyuz?
Bir fikirle gelmek isterim size. Beni yanlış anlamazsınız. Ben derim ki bunları ilk önce yıkayalım. Bunun pisliği, çamuru, tozu, toprağı vardır yani. Böcek möcek.
Ay!
Yani proteini yeşillikten almayalım değil mi? Böcek yemeyelim.
Nasıl yani? Bunlar yıkanmış gelmiyor mu bize?
Sakin ol Ada. Sakin ol kızım.
Ya ben yok daha fazla dayanamayacağım ya. Bence biz bir catering çağıralım. Onlar halletsin. Biz niye uğraşıyoruz bu kadar?
<laughs> Tuğçe Hanım, siz şimdi büyük aşkınız Rüzgar'la barışmak istiyorsunuz ya. Ne dedik? Kendi emeğinizle onun için bir şeyler yapın dedik değil mi? Bunu ona gösterin dedik. Yani siz ne diyeceksiniz adama? He? Ne diyeceksiniz? Ben catering çağırdım, sana yemek yaptırdım mı diyeceksiniz? Yoksa ben sana kendi ellerimle yemek hazırladım sevgilim mi diyeceksiniz? Ne diyeceksiniz? Ben burada sizin için uğraşıyorum ama sizin şu yaptığınız yani işimi çok zorlaştırıyor Tuğçe Hanım.
Ya ama restorana gidince de öyle olmuyor mu? Restorana davet ediyorsun, götürüyorsun. Onlar senin için yapıyor, getiriyor. Ne farkı var ki?
Aa, ne kadar doğru bir bakış açısı.
Evet.
Şöyle yapalım. Tuğçe Hanım, benim fikrim var.
Heh.
Siz kuaföre gidin.
Hah. Ay evet, ben de tam saçımı başımı düzeltmek istiyordum.
Şu çok iyi olur. Git saçınızı başınızı yaptırın siz gidin. Harika olur.
Aha.
Hadi ben yemekleri hallederim.
Sen halledersin.
Siz kuaföre gidin. Tamam.
Ha, tamam o zaman ben çıktım.
Tamam. Tamam hadi. Aa, bu nedir ya? Bu nedir? Daha karnını doyurmayı bilmiyor. Gelmiş bana yok evin küçük, yok ölürüm, yok daralırım. Allah Allah ya, uğraştığım şeylere bak. Rüzgar, Rüzgar hep senin yüzünden Rüzgar. Senin için katlanmadığım bir bu kalmıştı, onu da yaptım.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.